Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Ben Hürriyet Kreş'ten İlknur Öğretmen. Bugünkü uzaktan eğitim dersimizde sizlere ben eşlik edeceğim. Birazdan sizlerle katlama ördek etkinliği, sanat etkinliği yapacağız. Etkinliğimize geçmeden önce bizlere hangi malzemeler lazım? İsterseniz hep birlikte onlara bakalım. Bir tane yarım sarı fon kartonu, bir tane turuncu yarım fon kartonu, daireler çizmek için bir tane küçük kapak, ördeğin gövdesini yapmak için bir tane büyük, böyle bir tabak, pirit, daireleri kesmek için makas ve bir tane de kaleme ihtiyacımız var. Ben sizlere daha önceden daireleri çizdim ve kestim. Şimdi hep beraber bunları katlayıp tam böyle ortadan katlıyoruz. Evet, dairelerimizi ortadan katlıyoruz. Şimdi yapıştırmaya başlıyorum. İlk önce ördeğimin kafasına yapıştırıyorum. Daha sonra burnuna yapıştırıyorum. Evet. Ben göz için oynar göz kullandım. Varsa evde kullanabilirsiniz. Yoksa kalemle çizebilirsiniz çocuklar. Ördeğimiz bitti çocuklar. Kartal Belediyesi Kreş Müdürlüğü'nün bir sonraki videosunda buluşmak üzere. Evde kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın çocuklar.